Bir kızın eline ilk kınayı annesi yakar. Yaşlılarımızsa bunun kızlarına bütün hayatı boyunca uğur getireceğini söylerler, biliyor musun? Eline kocasının adını yaz. Kocanın adını kınayla eline yazarsan uzun bir ömrü olur.
Anne. Anne. Daha dün gece kızımın ellerine kına yaktık ve... Buraya oğlumuzun karısını almaya geldik.
Oğlumuzu sonsuzluğa uğurlamamız gerektiğini nereden bilebilirdik? Tanrı neden benim canımı almadı? Neden oğlumun ölümünü bana gösterdi? Bana bu acıyı neden yaşattı? Neden yaptı?
Kesariya Balamu avo.